Arkadaşlar bugün sizinle beraber körebe çekiyorum.
Ama.
Dur. Oyuna başladık gel abi, hadi başlayalım.
Arkadaşlar buradan öpücük. Arkadaşlar bu videoya like atın.
Umut ebele de ebele de öyle konuşursan.
Bana ne? Kıyafetimden tuttu.
Ama yine de ebelemiş sayılır.
Ama bana ne?
Gel ben bağlayacağım.
Daha video başlamamıştı ya.
Bağlıyorum.
O başladı.
Ee,
Ebelendi.
Gel şuraya.
Dur dur.
Şuna koysana. Hadi gelin.
Hadi oyuna başlayalım.
Umut gel.
Çok sert kapattın.
Gel. Hiç hareket etme, tamam mı? Geç hiç hareket etme.
boşluk var.
Tamam, biz kapatacağız.
Buradan mı görüyorsun?
Hı hı.
Alttan mı? Dur bekle. O alt kapanacak. Ya dur dur. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Şunun gözünü bağlayıp arkadaşlar geliyor.
Hala yok.
Tamam.
Evet arkadaşlar bağladı, şuna bak.
Hayır. Bir yere
Tamam. Tamam.
Ya sen çeksene. Sen
Ben mi çekeyim? Tamam. Ben Efe, Umut bak şimdi ellerini böyle öne uzat, tamam. Çarpacağın zaman görebilirsin. Bak bekle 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 bekle. Tamam böyle gel. Heh. Ellerini uzat, tamam mı? Ona kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
oyun durdu Ela, sen geri çekiyorsun.
Nasıl?
Geri çekiyorsun. Ver ben çekeyim.
<laughs>
<laughs> Ela geri çekiyor arkadaşlar.
Evet, Umut devam.
Hadi Umut başla.
Şu an birisine dokun.
Evet.
Ya keşke yapmasaydım ya.
<laughs> Tamam bir saniye.
Ela al. Ama yeri göstermiyor.
Tamam da şimdi bekle. Ee,
Şöyle şöyle
Ay çıkarım.
sana bir şey diyeceğim. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz.
Arkadaşlar.
E sen çek. E, ben senin gözlerini bağlayayım.
Yardım edin be.
Tamam.
Tamam. Bekle Umut. Umut bekle. Dur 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 dur. Umut ne yapıyorsun sen? Tamam. Seni de aynı öyle bağlayacağız.
Evet arkadaşlar. Hmm.
Ay çok görmedim be.
Arkadaşlar.
Ben de mi böyle?
Haydi bakalım. Hiç kafanı hareket ettirtme.
Şu an dur dur Ela yamuk bağladım, görebiliyorum.
Bari birisi alsın.
Bağladım tamam.
Ela kamerayı sen çek.
Dur dur. Dur yamuk bağladı. Al, tam şuraya bağladı ağzıma.
Tamam sen. Tamam hadi bakalım.
Şöyle. Dur dur.
Şöyle. Uğraşıyorum arkadaşlar ben de. Heh. Arkadaşlar oldu mu?
Bekle.
Önüme <laughs> arkadaşlar.
Con.
Ben de böyle bağlıyorum artık.
Con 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 con.
Ki siz görmeyin.
Çok rahatsız oldum. Şu anda nereye gösterdiğimi bilmiyorum, biliyor musun Ela?
Yüzünü gösteriyorsun.
He tamam okey. Ela kamerayı al ama yeri gösterme sakın.
Açılacak mı Efe?
Hı?
Açılıyor mu?
Yok yok. Birazcık daha sık açılıyor şu an.
Timo.
Umut sakın elleme. Evet tamam.
Hı. Oldu mu?
El biraz daha sık. Benim canım acımıyor. Birazcık sıkabilirsin.
Hı. Hı. Oldu mu?
Hı hı.
Tamam. Ver bakalım.
Burnum ezilmiş gibi oldu.
Ha, gel bekle bir saniye, ben seni götüreyim.
Nerede? Ben giderim. Yine evimi biliyorum.
Tamam. Şimdi ellerini öne doğru uzat. Tamam, çek.
Ela.
Kimi çekeyim Efe?
Bir, iki, ne?
Kimi çekeyim?
Umut'u çek ya da kendini çek.
Tamam. Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar buradan ses. Şöyle yapıyorum. Niye ben arkadaşlar diyorum, ben de şey yok. Seslerinizi duyuyorum.
Evet.
Ya gene oldu.
Ses biraz e, sandalye gösterdim ama en çok Umut'u ve beni Efe seni gösterdim.
Oh.
Seni gösterdim ben. Gel bakalım şimdi Umut, Efe sen al bunu.
Ben alayım.
Tamam.
Oha dört.
Bakarsın. Hadi gel bağlı. Hadi gel Efe. Oh.
Video çekmeyince daha iyi oluyor ya.
Evet. Hadi gel. Bağlayalım. Otur buraya Umut.
Haydi gidelim.
Hiç, hiç kafanı hareket ettirtme, oyundan atılırsın.
Arkadaşlar bakın.
Öyle şöyle öyle.
Deprem oluyor.
Öyle değil, böyle. Otur buraya.
Meteor düşüyor.
Hiç hareket ettirtme kafanı. Sabit dur.
Arkadaşlar meteorlar düşüyor, olamaz.
Şu an görmüyorum.
Tamam. Çok kafanı ileri şey yapma. Umut kendini ileri doğru verme. Umut kafanı da yan çevirmedi bir de.
Boşluk var.
Ay. Ela ben bu videoyu dokuz dakika çekeceğim. on dakika da olabilir yani. on dakika iyi ben, benim için. on dakika çekeceğim, bitireceğim.
Umut bir saniye.
Yani boşuna ee, ya arkadaşlar sizin canınız sıkılır, doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Ona kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on altı, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Keşke kameran olsaydı ya.
Ah.
Evet.
Ya vurmana ne? Arkadaşlar.
Tamam, bir saniye.
Video açık değil şu anda.
Açtım. Tamam, açtım. Arkadaşlar şimdi Efe ebe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hele beni çok gösterme. Ses geldi.
Ebe.
<laughs> Ben ebeyim.
Ben buradaydım.
Lade.
Bak abim böyle.
Bakayım kaç dakika oldu. Kaç dakika oldu?
yedi dakika.
Tamam okey. Anam.
<laughs>
Aynen.
Arkadaşlar.
Tutun. Ben bunu bağlattırıp geldim.
Ay ağzıma gel.
Geliyorum.
Abi onlar gamasıya
O zamana kadar durduralım. O zamana kadar durduralım.
ya.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ben çarpacağım diye şey yapıyorum.
Umut dur Ela. Tamam.
Ya gel.
Umut sen bir bırak. Umut vuruyordu kafasını çocuk. Tamam kapat Ela kapıyı. Tamam.
Bir tane belimi çekip belimi çekebilir miyim?
Dön dışarı. Dur belini göstermeyin.
Hop.
Git git git. Dön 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 dön. Evet geri kalanını da yaparsın. Tamam say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nazlı elimde yok. Burası Nazlı. Burada birisi var. Ses geldi gibi. Burada birisi var. Ya da yok mu? Efe, burada birisi var mı? Çok korkuyorum.
Yok orada birisi. Yok.
Nereden sesler geliyor mu? Etraftan sesler geliyor. Niye?
Çok korkuyorum inmekten. Ben buraya çıkmayacağım.
Ela.
Oyuncu ama sen niye geri gösteriyorsun? Ama geri gösteriyor. Geri gösterme. Hadi devam. Dur bekle, aşağı ineyim ben. Aşağı inecektim ben.
Tamam.
Hadi ver bakalım.
Abi şu an video kapalı. Sen kapatmışsın.
Yo. He on dakika oldu arkadaşlar. Hadi on bir dakika yapalım şunu.
Hadi on bir dakika.
Hadi Ela başla.
On, on bir.
Ah!
Kim?
Sesimden anlamıyorum.
Tamam Efe. Kamerayı tut Efe.
Ve Ela sen çek. Bir, bir şeyler konuş işte. Like falan atın de. Ben gidip teyze.
Tamam dur ben bağlat. Ben bağlatacağım.
Ay ben teyzeme bağlatacağım. Sen konuş arkadaş.
Arkadaşlar Efe teyzesini teyzemize bağlatacak. Bilgisayarı. Bilgisayarı göstermek isterim. Çok güzel.
Arkadaşlar bir gün uzaycılık oynuyoruz. Kan olacak.
Biz burada ateş ve su oynuyoruz arkadaşlar. Birdenbire kapandı.
Hayır, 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 hadi, hadi, hadi.
Ne yapıyorsun Umut'cum?
Hayır, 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 hayır.
Ya yapma.
Uzay mekiğleri geliyor. Ateş etmeye başlıyoruz.
Umut yapma. Tamam. Tamam. Geldim Efe. Arkadaşlarla geldim hatta. Çarpacağız Efe.
Güzel.
Ela döverim ben.
Tamam tamam. Tamam bekle burada. Başlıyor oyun.
E o.
Oh acıdı mı?
Yok yok.
<laughs> Baş başladı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Teyzem doğruyu bak. Nefes alamıyorum. Aa. Ela sesini duyuyorum ha. El, Ela bu açıldı.
Ah açıldı mı? Ver ben bağlayayım.
Kaç dakika oldu?
on bir dakika.
Tamam kapat.
Evet kapatıyor muyuz? Evet arkadaşlar.
Ya da şu e, benim şeyim bitsin. Ya şu.
Tamam ver yaptım.
Hadi on bir dakika mı? Yo, on bir dakika değil.
Tamam tamam oldu. Tamam iki dakika kapattım.
Tamam. Tamam. Atula.
Tamam.
Görüyorsun Efe burada.
Yok yok görmüyorum. Ben gözümü kapatıyorum.
Tamam. Hadi başlıyoruz yine.
Tamam. Ben gözümü şöyle kapatayım, boş ver. Şöyle yapıyorum.
Ha dur aklıma bir şey geldi. Dur. Efe iki dakika kamerayı tutar mısın?
Arkadaşlar. Durdurayım abi. Tamam arkadaşlar geri geldik. Hadi çabuk bağla.
Şu benim şeyimiz. Ela ne yapıyorsun?
Böyle bağlayacağım.
Tamam.
Bekle.
Arkadaşlar yine dolduralım.
Evet başlattık. <laughs> Çok komik gözüküyor.
Ela var mı?
Evet.
Ebe ebe ebe.
Ya bana
Ama bir iki üç dört beş diye saymadı.
Ama ben e, e, ilk önce başlamıştım.
Tamam neyse.
Arkadaşlar video bitti. Abone olmayı.
Ela.
Dur dur.
like atmayı,
Tamam.
Beni bir çöz öyle yapalım.
like atmamamı.
Like mı istiyorsun beni kurtarmadan? Ela like mı istersin yoksa ölmek mi? Dur dur. YouTube kanalı like mı istersin yoksa...
Ya ne yapıyorsun bak?
Arkadaşlar ben yapacağım. Like atmayı.
Arkadaşlar bu silah videoya abone olun.
Sus. Like atmayı, abone olmayı, bildirim... Ama susar mısın? Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yazmayı,
Unutmayın. Unutmayın.
bir de paylaşmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. Umut, bay bay.